Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle katil ve şerif oynayacağız. Biraz garip olabilir.
Ben geleceğinin nişancısıyım oğlum. Sen ne sandın?
Kardeşimle oynayacağız.
Yemin.
Kardeşim beni ağlatacak yani.
Ağlama. Arkadaşlar yoruma yazın. A abim ağlıyor yazın. Gözlük takatını takanı ağlatır.
Lan yeter.
<laughs> Ağlama ağlama.
Lan yeter lan.
Dur bir. Ya oğlum şunu yapamıyorum işte.
Lan nasıl tuttu lan?
Oğlum sen nişan almayı bilmiyor musun? Arkadaşlar abimi öldürüyorum. Yoksa bıçakla mı öldüreceğim abimi? Bak. Allah.
Yat aşağı lan, yat aşağı.
Bıçakla öldüreceğim.
Yat aşağı, tamam mı? Yat, vurmayayım seni.
Ay ne diyorsun, sus ya. Sus da yere at. Şöyle hop ana. Kaçma lan. Hop. Oğlum vuruyorum dedim ya. Çıkamıyorum, gelme.
Hayır. Lan hayır.
Ya çıkma lan. Çık çık. Allah öldüm.
İzmirliyim, böyle adam görmedim be.
Tek tek yukarı gel. Ne oldu, korkuyorsun?
Beni göremez arkadaşlar.
Ha öyle mi?
Bu saatten sonra.
Çık lan. Korkuyor. Nerede lan? Aa orada. Hadi be. Aa sen gel buraya. Boka bakalım, gel buraya.
Lan.
Hayır.
Lan hayır.
Gelme.
Gelme. Üstüme gelme.
<laughs>
Lan oğlum bu kurşunlar ne?
Bu da bir tane vurdum ama.
Hop.
Lan!
Uh. Ya.
Oy! Yat aşağı. Arkadaşlar sizler bizle V S atmak istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi.
Arkadaşlar kimle V S atacağınızı yorumlara yazın.
Ya! Ya ya. Oradan çıkmasaydım ben gol ve ay. Yani ben ne diyorum ya? Gol dedim bak bir de. Brawl Stars'a çok takılmış.
Bu sefer
Ama aklını alacağım bu sefer. Nanayı yedin sen.
kulübe kulübe kulübe.
Kulübe mi var?
Evet.
Sırtı seçeydik neyse. Oğlum buraya yeni güncelleme gelmiş herhalde lan.
Bir daha.
Seni öldüreceğim. Neredesin? Kafasına vurdum.
<laughs> Ondan sonra.
Uşağım gel buraya. Oy, kafadan headshot.
Hayır. Oğlum nasıl gör?
on iki yıllık keskin nişancıyım. Masada yemek yiyoruz neyse. Hasan gel buraya.
Neredesin?
Oğlum sen her yerden çıkarsın ya. Nereden bu? Seni gördüm.
Neredesin ya?
Oğlum bak sen çok tehlikeli yerden geleceksin. Arkadan mı dolanıyorsun? Oğlum çıksana lan.
Böyle bir onunla oradaymış.
Obo. Yerini öğrendik ya.
Oradaymış oğlum, ne yapıyorsun burada? Sabahtan beri burada mı yüzüyorsun?
Oy, yat aşağı. on iki yıllık keskin nişancıyım. Bunu söylemedim değil mi ben sana?
Hayır. <laughs> Hasan. Gelme lan.
Otomatik zıplıyorum ha. Beni vurman imkansız.
Otomatik nasıl zıplıyorum?
He? Oy. Otomatik zıplıyorum bak. Elimi vurmuyorum.
Bilerek yeniyorum, iyice.
Aynen aynen. Avaz kargo. Başka isteyin?
Bu. Bekle.
Obo.
Bak. Aras kardeş.
Gel bir daha vur bakayım. Bugünlük affettik.
Affettim.
Neredesin?
Gel gel. Buradayım gel.
<laughs> Oha!
Ne oldu, ayağından topuğundan sıkarım öyle.
Nasıl vurdun? Otomatik nasıl vuruyor?
Sana söyleyemem. Baga girdi.
<laughs> Bakayım.
Söyleme değil.
O ne lan? <laughs> Aras Kargo.
Lan! Çok zıplıyorum ama ne yapayım ya.
<laughs> Otomatik zıplama.
Çok zıplayış fayda etmez.
Otomatik zıplamayı kapatsan daha iyi.
Gel buraya gel gel.
Oh.
Kafandan diyecekken ben sucuk ekmek olarak
Seni yiyeceğim. Sucuk ekmek.
afiyet olsun.
Tamam. Oğlum <laughs> duvara vurdum.
Lan!
<laughs>
Oğlum ben böyle şey görmedim lan. Bebe çok iyi vurdu ama. Diğerlerini saldım.
Bebe derken. Al sana bebe.
Lan lan ben, ben vurdum değil mi? Ana! Çıkar çıkmaz hem de çıkar çıkmaz.
Ay nasıl? Nasıl? Ay.
Oğlum çıkar çıkmaz. Ben dedim ki kesin ben öldüm.
Ben.
Ama ben kazanmışım.
Gel.
Dur, bir reset çekeyim. Çok zıpladım lan.
<laughs> Şöyle şöyle zıplaya zıplaya.
Geberdim ben herhalde. Oğlum tabancayla gelmişim lan ben bir de. Sanki.
Gel gel.
Ya niye oluyor lan bu?
Gel sen. Heh.
Öyle kafandan alırım valla. Hiç affetmem.
Ya oğlum nasıl dört dört?
Şey alak.
Sırtımı seçmiyor ya. Ya.
Sırt oğlum sırt. Kulübe çok...
Ama yenileyici moda eklenmiş.
Aa, yok olmuyor. Ben betay istemiyorum. Şu açık alanla bir geliyor bana. Ama sen ne vurdun? Pat hemen. Kafanın o an anında.
Bir bir.
Lan.
Aa, niye vurmadı ya? Vurma. Oh.
Lan.
Ben niye yere sıkıyorum? Ay! Düş.
Çok kötü lan. Lan.
<laughs> Bekle bak. Oh. Nereye düştüm ben? Hayır ben.
O bu.
Abi merdivene bakıyor.
Yat aşağı tamam mı? Yat. Yat aşağı.
Hayır. Hayır. Abi ben yere sıkıyorum.
Lan yeter.
Vuramıyoruz değil mi? <laughs>
Lan ben yüzde yüz öldüm. Lan yeter öl.
Abi nasıl?
Nereye sıktım ben az önce?
Gel gel. Lan buradan geliyor lan.
Ben ne diyorum? <laughs>
Oy! Anının tam ortasından. Şöyle Allah. Ne oldu lan bize? Ayaz böyle. Ayaz yat aşağı. Hoppa. Fake.
Ya oğlum şunu istiyorsun herhalde.
Ya o benim şımarıklığım. Şımarıklığım.
Şimdi
Konuşamadım yaptım.
<laughs> Vurulunca arkadaşlar.
Konuşamadık.
Şimdi ama duvara çıkamıyorum ya. Hile var. Ne yapıyorsun? O. O.
Lan! Ya of merminin. Yemin ediyorum boş boşa sıkıyorum ya.
<laughs> Az önce sen nereye sıktın?
Boşa sıkıyorum oğlum ya. Benimki kastı anasını satayım böyle. Yüksek oyun olunca kastı benimki.
Ay yenilmiyorsun.
Kayıp mı? Oğlum üçte mi bitiyor yoksa?
Yok.
Yoksa beşte dört.
Oğlum öldün ya. Beşte bitiyor. Geldim ya. Ne oldu lan, benim buraya da ne? Gel gel gel.
Anının çatından vururum bak ha şimdi.
Ay ağzından bir vuracağım bak, izle izle. İzle arkadaşlar. Hadi be. Oho.
Hasan gel buraya. İsmail.
İsmail kim Ne?
İsmail.
İsrail mi?
İsmail, İsmail.
Ha.
Aynen İsrail yok. Filistin anasını satayım.
<laughs> Bak ya.
Lan.
Yukarıda geldi.
Oğlum boşuna mı zeka böyle?
<laughs> Oğlum
Oğlum benimki fena kastı lan.
uh.
Ya niye rastgele vuruyor lan bu?
Bende de oluyor. Ben tavana bir yerlere vuruyorum. Oo.
Oy!
Oy.
Ne vurdum lan? Demek ki insan düz durunca.
Ben de öyle yapıyorum bu arada.
Aynen aynen. Avaz kavgu.
Nereye çıktın? <laughs> Nerede?
Lan. Lan.
Oğlum nereye sıktın belli değil.
Lan. <laughs>
Oğlum nereye?
Kaybedeceksin ya.
Oğlum nereden?
Çünkü gelecekten geliyor.
<laughs> Gel. Abi şu anda vuracaksın.
Ya. Uf. Çok uzak ama.
Ben demedim mi şu anda vuracaksın diye.
Ama çok uzak.
Çağ niye çekmiyor? Abişim şu anda kaybedeceksin. İyi.
Ya vur artık vur. Sen ne kadar mal şeysin.
Onu nereye sıktım?
Lan hadi öl. Hadi lan.
Hayır.
Yat aşağı.
Bıçakla demeyeyim dedim.
Ne oldu lan? Öl öyle. Böyle öldürdüler işte.
Abişim.
Ne oldu? Lan.
Ne yapıyorsun abi? Yukarı çıktı. Allah ekber.
<laughs>
O ne lan?
Konnichiwa.
Gelme gelme gelme. Nereden sıkıyorsun?
Oy. Zafer yat aşağı.
İki bir, iki bir. Hadi gel.
Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim.
Ha işte de bitsin ya.
Bir videomuzda.
Dert bitsin.
Yok oğlum.
Dert de bitsin.
Yok. Bir videonun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Aç dert.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.